Bizim e, muhtarlık olarak yaptığımız girişimler sonucunda e, şu an bulunduğumuz bölgede Esenyurt TOKİ konutlarına gelen güzergahta bulunan yol için e, sokak aydınlatmaları e, talebinde bulunmuştuk. Sağ olsunlar geçen sene ilgili birim e, programı aldı. Bu sene itibariyle şu an gördüğünüz gibi yaklaşık bir haftadır çalışmalara başlanıldı. Bu konudan dolayı çok mutluyuz. Ee, İnşallah en kısa sürede yaptığımız e, görüşmeler sonucunda, ilgili birimle görüşmeler sonucunda inşallah en kısa zamanda bu e, sıkıntımız tamamen giderilmiş olacak. Biliyorsunuz daha önce bu yolumuzda e, çoğu zaman özellikle kışın araçlar e, çok e, çoğu zaman yolda kalıyordu. E, zor şartlar altında yukarı çıkıyordu. Daha doğrusu bazen hiç çıkmıyorlardı. Tabii bu durum çoğu zaman kış şartlarında tehlike arz ediyordu yabani hayvanlar yüzünden. Öğrencilerimiz için, yaşlılarımız için, engellilerimiz için, özellikle geç saatlerde gelen, işten gelen vatandaşlarımız için tehlike arz ediyordu. Aydınlatmaya gerek vardı. Ee, sağ olsunlar e, sesimizi duydular. Çok teşekkür ederiz ilgili birime. Sizlerin vasıtasıyla tekrardan başta Sayın Valimize, Sayın İlçe Kaymakamımıza, VEDAŞ İl Müdürlüğümüze, VEDAŞ İlçe Müdürlüğümüze, ilgili birimlere, emeği geçen herkese sizlerin vasıtasıyla çok teşekkür ederim.